Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kuzenimle beraber PK XD'de oynayacağım. Dün de bir tane PK XD videosu çekmiştim. Onu da izlemeyi unutmayın. Şurada gördüğünüz i butonuna bırakacağım. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Şimdi hemen oyuna geçiyorum. Bu arada arkadaşlar PK XD Türkçe oldu. Bir önceki videomda belirtmiştim. Şimdi hemen kuzenimin yanına ışınlanacağım. Burada. Niye ışınlanamıyorum? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Niye ışınlanamıyorum? Ha, acaba aynı dünyada mıyız? Evet, dünya diyor çünkü. Hemen bir havuza gidelim. Havuzda buluşacaktık. Maskeyi de takmayı unutmayın. Unutmayın. Sosyal mesafe. Evet, orada bekliyor beni. Merhaba. Selamünaleyküm yazsam çıkar mı? Çıkmadı. Hadi gel. Gel fotoğraf çektirelim. Lan. Hı. İsimleri gösterme. Çektim. Neyse. Hadi. Şurada dans pistine gidelim. Darının. Hadi gel. Bu arada arkadaşlar herkes kendi evinden oynuyor. Bu pandemi sürecinde birbirimizin evine gidemiyoruz. Hemen buradan zıplayan botları alalım. Ya bu çok güzel bir şey ya. Önceden enerji içeceği vardı. Onu 20 TL'ye alıyordunuz fakat bu kadar yükseğe zıplayamıyordunuz.
Woo! Lan. Püf. İçeride kaldım. Hı. Şöyle robota çıkmayı deniyorum da. Niye çıkamadım ben ya? Heh. Şimdi şöyle Allah. Bahar güncellemesiyle bir sürü yenilikler geldi. Bunu da bir önceki videomda anlatmıştım. Hop. Nerede acaba Zehra? Aha aşağıda. Woo! Geldim. Selamünaleyküm. Dur ben de kanat çakacağım. Uça uça. Şurada sırt çantasında olacaktı. Ha yok, burası maske. İşte burada. Bir de ben altın rengi alacağım da bu maviyi daha çok sevdim ben. Mavi daha iyiymiş. Hadi gel Zehra, pizza dağıtalım. Dans ede ede. Bakalım gelecek mi? Geldi. Ben de hayvanımı çıkartacağım. Şuradan hemen. Bay köfte. Aynı kişiye mi vereceğiz acaba dedim de yok. Hadi gel Bay Köfte. Aha orada. Selamünaleyküm kardeş. Al köfteni. Gel buraya Bay Köfte. Ay. Al köfteni dedim, al pizzanı. Sonra nerede buluşacağız acaba? Havuzdan buluşsak. Hani bundan sonra nerede buluşacağımızı da plan. Aha dedim arkadaşlar, enerji içeceği bu. Ama artık şu botlardan kullanıyor herkes. Artık onun modası geçti. İşte adam burada. Şöyle paramızı da alalım. Pizzayı dağıttık ya. Selamünaleyküm. Tamam. Kediler de beraber gidiyor. Onun kedisi daha büyük. Benimki şu an yavru. Heh, nereye gideceğiz he? Bu insan zıplayışı çok değişik. Sanki yarış yapıyoruz. Aa, kuzenimin evi. 10 beğeni. Ben de beğeneyim. Güzel evmiş ha. Bu ne? Hop.
Sen kimsin lan? Geri zekalı. Aha. Gel yıkan. He, yıkan orada yıkan. Zehra nerede? Çıktı galiba. He yok burada. Selamünaleyküm. Senin evine gidelim mi? Olur. Biz iyi bir takım oluruz yazıyor da. Tamam. Benim evimde çok bir şey yok yalnız. Ya bir git sen de ya. Bu da takıldı peşimize kuyruk gibi. Tövbe estağfurullah. Nerede benim evim? Şimdi evimizi arıyoruz. Benim. He işte burada. Şurada yumurta alalım hemen. Alınmıyor. Aa, benim evimde çok bir şey yok yalnız. Şurada işte bilgisayar masası. Burada bir tek halı var. Şurada buzdolabı, koltuk. Bilmediğim bir şey. Masayla sandalye. Burada da burası da yatak odası yani. Çok bir şey yok yani. Böyle. Gel gel misafir önden. Parkur mu? Tamam. Ulan bekle beni. Nerede bu şimdi? Heh burada. Ulan ne parkur bu ya? Tövbe yarabbim tövbe ya. Şu yukarıdaki parkuru diyor galiba. Ha, Bay Köfte oraya nasıl çıkacak? Uy. Uy. O yüzden Bay Köfte'yi bırakalım diyorum. Şuradan. Bay Köfte'yi bırakalım. Hadi hadi. Aa, buraya da trambolin gelmiş. Hoppa. Ne yapıyor ya burada? Yalnız parkura buradan başlamıyor ki. Şuradan başlanıyor. Gel gel.
Gel buradan başlıyoruz. Nerede ya bu? Heh, burada. Go. Heh, tamam. Buraya zıpladık. Hoppa. Bu çemberleri içinden geçmemiz lazım. Şurada. Şuradan gidelim. Hayır hayır hayır. Güzel. Nereye gideceğiz? Oraya mı? Ben zıplayabilir miyim ki oraya? Bence zıplayamayız. Yok ya, bence zıplarız. Bir deneyelim yani. Aha da zıpladık. Lan lan lan. Ulan aşağı düştüm be. Zıplık ayakkabı niye gitti? Ulan düştüm ya. Şurada ayakkabı alacağım. Dans ede ede gideyim. Neyse tamam, dur dans. Düştüm var mı? Yok. Of. Hadi gel. Gel var mı? Gel. Ulan niye az aşağı atladım? Burada Zehra nerede? Yukarıda mısın? Kayboldu. Neredesin Zehriş? Yukarıda mısın? Aşağıda mısın? Neredesin? Ya müzik de var ya. Yukarıda mısın? Aşağıda mısın? Galiba yukarıda beni bekliyor. Hayır. Şurada galiba. Da diyeceğim de yok, o değil.
Bir bakalım bakalım şu an çıkmış mı? Arkadaşlar. Evet, şu anda burada. Sen Ziggy misin? Hayır. Sen Ziggy misin? Hayır. Kedinin isminden bakıyorum artık. Zere neredesin? Allah'ım ya Rabbim ya. Al işte ayakkabılar da gitti. Heh, şurada bir tane var. Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.